Kırım'da Türk girişimcileri tarafından açılan bir diğer okulsa Uluslararası Simferopol Okulu. 2003 yılında eğitim ve öğretim hayatına başlayan okul, 8000 metrekarelik alan üzerine kurulu. 185 öğrenciye sahip olan uluslararası okul, ana sınıfından 11. sınıfa kadar öğrenci alıyor. Maksimum 16 kişilik sınıf mevcutları olan okul, profesyonel eğitim öğretim kadrosuyla milletini seven, devletine ve insanlığa hizmet etmeyi kendisi için bir borç bilen çağdaş fertler yetiştirmeyi hedefliyor. 14 değişik milletten öğrencinin bulunduğu okul, kültürler arası diyalog ve hoşgörü eksenli yaşam tarzını benimsemiş. Bu milletlerin dini, milli, her türlü bayramlarına hep saygılı olmuş. Uluslararası Simferopol Okulu, Avrupa Birliği Uluslararası Okullar Komitesi üyesi. Bu birliğe üye Kırım'daki tek, Ukrayna'daki 4 okuldan birisi durumunda. Okulda verilen kaliteli eğitim kısa sürede meyvelerini vermiş ve okul öğrencileri çeşitli yerel ve uluslararası olimpiyatlarda büyük başarılar kazanmışlar. Ek bina yapımı süren okulun önümüzdeki sene kapasitesi 2 katına çıkacak. Uluslararası bir okul olma hüviyetinden dolayı okulda yabancı dil eğitimine büyük önem veriliyor. İngilizce, Türkçe, Fransızca, Almanca, Kırım Tatarca dilleri uluslararası standartlara uygun olarak hazırlanmış kitaplarla ve teknolojik imkanlarla öğretiliyor.
Merhaba, benim adım Olga Rumyantseva. Ben Ukraynalıyım. Simferopol Uluslararası Okulu'nda okuyorum. Ben Bahçesaray'da oturuyorum. Ben sizlere Edip Akbayram'ın Bekle Bizi İstanbul şarkısını söyleyeceğim. Salkım salkım tan yelleri estiğinde, mavi patiskaları yırtan gemilerinle, uzaktan seni düşünür düşünürüm İstanbul.
Bin bir direkli Haliç'inde akşamlar, adalarında bahar, Süleymaniye'nde güneş. Ey sen ne güzelsin ey kavgamızın şehri İstanbul.
Школа очень замечательная, здесь очень комфортно и уютно.
Okul gerçekten çok güzel.
Дети себя чувствуют очень прекрасно.
Buradaki ortam çok konforlu ve rahat.
Наблюдением замечательных педагогов.
Çocuklar devamlı tecrübeli öğretmenlerin gözetimi altında oldukları için kendilerini çok iyi hissediyorlar.
Мой внук, и хотелось бы отметить, самое главное, что здесь дети находят подход индивидуально к каждому ученику, учитывая его особенности характера.
Her çocuğa şahsiyetine uygun bir yaklaşım olması da bu okulun önemli özelliklerindendir. Benim torunum burada birinci sınıfta okuyor. Sık sık onların derslerine misafir olduğum zaman öğretmenin ne kadar profesyonelce, güzel, apaçık ve onların seviyesine uygun bir şekilde konuları anlattığına şahit oluyorum.
Мой внук учится в первом классе Б, первый дивизионе. Я очень часто посещаю уроков и вижу, как она грамотно, красиво, правильно, ясно, доступно объясняет детям материал.
Bunun için teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Keşke bütün öğretmenler böyle olsa.
Большая умница.
Что же такого особенного в нашей школе, почему она, а не какая другая школа Крыма, стала членом такой европейского сообщества?
Okulda güzel bir eğitim verilmesi yanı sıra güzel bir terbiye sistemi vardır. Yani bu çocuklara barışçıl, hoşgörülü ve kültürler arası diyaloğa açık bir karakter aşılanıyor.
Дело в том, что в школе образование является не только
Ayrıca öğrencilerimiz Kırım'da konuşulan Rusça, Ukraynaca ve Kırım Tatarca'dan başka İngilizce, Türkçe, Fransızca ve Almanca dillerini öğrenme fırsatına sahipler.
но это главная особенность. Вторая индивидуальной школы, это разработана и на сегодняшний
Bu ise Avrupa ve uluslararası eğitim standartlarına uygun bir eğitim demektir.
в жизни, это система работы с одаренными учащимися.
Türkiye'den gelen arkadaşlarımızdan çok memnunuz. Çünkü onlar bütün işlerinde kendilerini feda ederek, memleketlerini bırakıp, ailelerini, akrabalarını bırakıp, çeşit dünyanın ülkelerine çıkıp, aileleriyle birlikte burada kendilerini feda ediyorlar. Çocuklar için bütün yapılacak işlerini başından sonuna kadar hizmette bulunuyorlar. Onlara büyük minnettarlık söylüyorum. Onlar güzel bir nesil öğretmeye, nesil çıkartmaya örnek olarak çalışıyorlar. Çocuklarını gönderen annelere, babalara sağ olunuz, var olunuz diyoruz. Çünkü sizin çocuklarınız burada güzel Türkiye'ni temsil ediyorlar.
Başbakan Yardımcısı Tatyana Umrikhina Hanım da Türk okullarının verdiği eğitimden çok memnun.
Я бы сказала так, что на вопрос, что делает школа <laughs> в плане толерантности, вот эту самую толерантность, это главное.
Birçok milletten çocukların okuduğu bu okullarda barış, hoşgörü ve diyalog yaşanıyor.
И то, что в школе обучается, ну, около 10 национальностей, и дети совершенно, сказала бы так, красиво относятся друг к другу, это, конечно, заслуга школы, ее педагогического коллектива, руководителей в том числе, потому что создаются правила и законы работы в школе, безусловно, обеими коллективами.
Bu tabii ki okul öğretmenleri ve idarecilerinin başarısıdır. Birincisi, çocukların çok küçük yaştan itibaren bu ortamda yetişmeleri, gelecekte birbirlerine zarar değil yarar getirecekleri konusunda bizlere güvence veriyorlar. Bu bence en önemli şeydir. İkincisi, çocuklar birbirlerinin kültürünü ve birçok dili öğreniyorlar.
И вот то нахождение детей с самого маленького возраста вот в таком коллективе, оно в будущем дает вам уверенность, что никогда они не пойдут против друга.
Bu okullarda çocuklar iyi bir ilim eğitimi alıyorlar ve birçok başarı onu gösteriyor. Ama bir de bu çocuklar çok güzel kültür eğitimi alıyorlar. Bunu Simferopol Uluslararası Okulu'nun yapmış olduğu ve geleneksel hale getirdiği etkinlikler gösteriyor.
И это, наверное, самое главное. Это первое, и, я считаю, самая большая заслуга.
Hele bu sene yapmış oldukları ve Simferopol'deki birçok okul temsilcilerinin toplandığı Kırım Halklar Festivali gösteriyor ki, bu dünyada her şeyi halledecek olan çocuk diplomasisidir.
Второе. Это идет с самого детства познание культуры народа друг друга. И знание языка, потому что они говорят, ну, буквально на всех языках, <laughs> которые слышат и которые знают.
Değişik milletlerden oluşan seyircilerin coşkulu alkışları okulun seçtiği yolun doğru olduğunu gösteriyor.
И мне очень нравится, что не только высокий уровень преподавания в школе это показывает результат за эти годы, но еще достаточно высокий уровень международный вуз.
Tabii ki bunların hepsi okulun başındaki insanların sayesinde oluyor. Evet, vermiş oldukları eğitim sayesinde her iki okulun mezunları da yurt içi ve yurt dışı üniversiteleri kazanabiliyorlar.
Но опять же, прежде всего, очень здорово воспитание вот той толерантности, которую нам хотелось иметь вот в этом очень сложном сегодня мире.
Bunun yanında barışçıl ve hoşgörü değerleriyle yetişmeleri çok önemlidir. Hele çok değişik milletlerin yaşadığı Kırım'da.
Bizim dilimizde ve bize yakın olan Türk dilinde açılan burada okul bizim için büyük destektir. Bu odada Tankova'da açılan okul var. Simferopol'de Türkiye tarafından açılan okullar var. Çok prestijli, otoriteli böyle okullar. Bizim insanlarımız oraya çocuklarını büyük memnuniyet veriyorlar. <clears throat> İsterdik tabii böyle okullar daha çok olsun. Onlar geldikleri zaman ben işte böyle niyetimiz var. Ben çok optimistik bakmadım dedim. Buraya çok Türk iş adamları geliyorlar, bakıyorlar, söz veriyorlar, gidiyorlar. Siz de galiba öyle olacaksınız. Ama maşallah çok ne kadar problem olsa bile, ne kadar ona direnç, yani düşmanlık gösterirler buradaki yöneticimle. Ama sağ olsunlar hep şeyden geçip bu okulu açtılar.
Стою біля витоків побудови цієї школи.
Ще тут були фактично, був, можна сказати, дизайн територія.
Şu anda bulunduğumuz okulun daha yeni yapıldığı zamanları hatırlıyorum ve sonrasında verdiği kaliteli eğitim sayesinde nasıl geliştiğini de biliyorum.
Я вже приїжджав і бачив, як бачив, випускники будують ту школу.
Bence bu okul çocukların geleceği adına çok şey vaat ediyor. Türk kültürünün güzel yanlarıyla bizim kültürümüzün ve eğitim sistemimizin güzel yanlarının birleşmesi sonucunda bu okullar kültür açısından zenginleşiyor.
Після я мав честь вже спостерігати, як діти маленькі вже, так би мовити,
Takovoye'deki koleje gelince orası bence apayrı bir yer.
як на рівні дошкільного
Birincisi oranın müdürü Mehmet Şevketoviç Bey gerçekten de büyük eğitimcidir.
і харчуються, і як біля них доглядають, як вони прогресують.
Zaten yaptığı güzel çalışmalarından dolayı devlet takdirini almış birisidir.
І тепер я 3 роки підряд в цій школі, на базі цієї школи дуже вони вже оцінені нашою державою, оцінені громадськістю, нашою громадськістю, як за найвищими категоріями.
İkincisi orada Rusçadan başka çok dil öğretiliyor. Türkçe, Kırım Tatarca, Ukraynaca ve İngilizce. Bu diller bizim coğrafyada gerçekten bilinmesi gerekli dillerdir. Dolayısıyla Kırım Fen Lisesi'nin vermiş olduğu eğitimi hem devlet hem de halk takdir ediyor.
Kendisi bir Rus olan Vladimir Pavlovich Kazarin, Kırım'daki Türk okullarının en büyük destekçilerinden. Kazarin Bey, Kırım'ın en etkin isimlerinden birisi.
Она в свое время инициировала создание вместе с нами Таврийского университета турецкого отделения, и благодаря этому Крым сегодня не имеет проблем по тюркской филологии и по переводчикам.
Burada Türklerin Kırım eğitimine yaptıkları büyük katkının altını çizmek istiyorum. Mesela ortak olarak yaptığımız projelerden birisi buradaki Tavriya Milli Üniversitesi'nde Türkçe bölümünü açmaktı.
А с другой стороны, в 1993 году была учреждена международная образовательная программа в Крыму, в рамках которой было создано несколько учебных заведений, и результатом реализована стала, в частности, Симферопольская международная школа.
Bunun sayesinde üniversitemiz profesyonel eğitim kadrosu ve tercüman konusunda hiç sıkıntı çekmedi. Diğer bir katkı da 1993'ten itibaren Türk girişimciler tarafından açılan okullardır. Bu okullarda çocuklar birçok dilde eğitim alarak sonrasında iyi üniversitelere gidebiliyorlar.
Это замечательный подарок турецкой стороны Крыму, всей Украине, потому что в результате на очень высоком уровне получают образование наши дети, они получают возможность, изучив целый ряд языков, которые здесь преподаются, поехать на учебу в Турцию, там получают специальность по самым разным наукам, и, возвращаясь сюда, в Крым и Украину, они отдают свой талант своей родине, помогая ей находить себя в международном образовательном и современном пространстве.
Bunların birçoğu üniversiteyi Türkiye'de okuyorlar ve orada iyi bir eğitim aldıktan sonra vatanlarına dönüp buraların gelişip uluslararası platformda iyi bir konum kazanması için çalışıyorlar. Bütün bunları düşünürken çocuklarımız adına gerçekten seviniyoruz. Şunu belirtmek isterim ki Türkiye'ye defalarca yaptığım ziyaretlerde oradaki eğitim kalitesinin çok iyi olduğunu gördüm. Ve buradaki meslektaşlarıma Türkiye'den şimdiden çok şey öğrenmemiz gerektiğini söylüyorum. Bunu buraya gelmiş öğretmenlerden de anlamak mümkündür. Bunlar hem okullarda hem de üniversitede çok başarılıdırlar.
Поэтому я думаю, что эта роль очень большая, потому что странные обстоятельства складывают многие-многие последние десятилетия.
Türk eğitim kurumlarında okuyan ve onları tanıyan herkes Türkiye'ye büyük bir sevgi duymaya başlıyor.
Легче устанавливались контакты с крымчанами с США, с Великобританией, с Японией, хотя и самым близким соседом, самым близким Турцией.
Bir zamanlar Kırım, Amerika, İngiltere ve Japonya gibi ülkelerle kolay ilişkiler kurarken, çok yakın bir komşumuz olan Türkiye ile bu ilişkiler kurulamıyordu.
А мы как-то общались с самыми разными странами, и они общались с нами, а мы, самые близкие соседи, не имели Тесных контактов.
İşte Türk okullarının bu ilişkilerin gelişmesinde büyük bir rol oynadığını düşünüyorum.
Так вот, благодаря таким проектам в этой школе эта ситуация исправляется, и мы начинаем тесно общаться друг с другом.
Çünkü birçok genç için bu kurumlar Türkiye'ye açılan bir penceredir. Bunun yanında bunlar Türkiye için de Ukrayna ve Kırım'a açılan bir yoldur.
Это учебное заведение и много другие.
Birbirimizi daha iyi görmeye başladık.
Для многих молодых людей окно в Турцию, а с другой стороны, для Турции это учебное заведение окно в Украину и в Крым.
21. asırda yeni bir dünya oluşturuyoruz ve yeni dünyada yaşayabilecek insanları yetiştirmeye çalışıyoruz.
Мы лучше видим друг друга.
İşte bu kurumlar bu vazifeyi görüyor.
Я думаю, что в этом отношении значение проекта нельзя переоценить.
Ben Türkiye'deki insanlara ve Türk meslektaşlarıma Kırım eğitim sistemine yapmış oldukları katkıdan dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Мы в 21 веке, формируя новый мир, мы для этого нового мира формируем новых людей. Такие образовательные проекты эту роль выполняют.
Bu mekteplerden çıqqan talebeler büyük-büyük adamlar olacaq, işin bilgili, aqıllı ve vatanperver, Qırımnı sever, Türk dünyasını sever adamlar olmaq kerekler. İnanam ki, öyle de olur.
Bu okullarımız tabii ki hem Kırım Özerk Cumhuriyeti'nin kanunları tarafından hem de Ukrayna'nın kanunları tarafından belirli nizamla açılmış, belirli düzenle açılmış, onların Eğitim Bakanlıklarının koordinasyonuyla ve bizim paralel çalışmalarımızla açılmış ve devam eden okullarımız. Şu ana kadar tabii ki uluslararası yarışmalara, olimpiyatlara öğrencilerimiz katılmışlar. Avrupa, Amerika'ya, Rusya'ya, Türkiye'ye gitmişler ve çok ciddi başarılar elde edildi. <clears throat> Aynı şekilde tabii bu sene de bizim ciddi çalışmalarımız var. İşte Amerika'ya öğrenci göndermiştik. Türkçe olimpiyatlarına öğrenciler gidecekler. Ve kendi ifadeleriyle şunu ifade etmek isteriz ki yerel yetkililerimizin ifadeleriyle buradaki iki okulumuz hem Kırım çapında hem de Ukrayna çapında en gözde okullar olarak kabul ediliyor. Her iki okulumuzda da hasreten ikinci okulumuzda 14 milletten, ülkeden öğrencimiz var. Onlar adeta bir güzel bir saksı içerisinde çok rengarenk, ahenkle açan çiçeklere benzetiyorum ben onları. Kore'den, Kanada'dan, daha değişik ülkelerden öğrencilerimiz var. Ve burada oluşturmuş olduğumuz sevgi, muhabbet ortamıyla çocuklarımızın çok dostane ilişkiler içerisinde okuduğunu, eğitim öğretim gördüğünü görmekten biz fevkalade memnunuz. Diğer okulumuzda ise tabii ki ilk açıldığı zaman 1993'te biraz Kırım Tatar halkının teveccühü ağırlıklı olmuş. Daha sonra ön yargılardan sıyrılan buradaki Slav ırkı, Ruslar ve Ukraynalar da aynı şekilde oraya bir teveccühte bulunmuşlar. Orada da şimdi 3-4 milletten öğrencimiz gayet güzel bir şekilde eğitim öğretime devam etmekteler. Tabii ki bunun zaman içerisinde o ön yargıların yavaş yavaş kırılmasıyla yerel yetkililerin ve yerel yetkililerin çocuklarının da bizim okulları tercih ettiğini ve tercih ettirildiğini görüyoruz ve bundan fevkalade memnunuz.
Şu andaki öğrencili, mezun olan öğrencilerimizin arasında hem Kırım çapında hem Ukrayna çapında hem de dünyanın değişik yerlerinde çok güzel işlerde çalışan, çok güzel pozisyonlarda olan öğrencilerimiz var. Ve şunu da eklemek isterim ki buradaki Kırım'daki yerel yetkililerimiz olsun, Ukrayna'daki yetkililerimiz olsun, bize gösterdikleri teveccüh, bize gösterdikleri itimat, güven, o bizim için ayrı bir kredi. Biz de onlara bu şekilde layık olmak zorunda olduğumuzu hissediyoruz ve bu doğrultuda çalışmaya çalışıyoruz.
Qırım'a hoş geldiniz. Herzlich willkommen auf der Krim.
Barigaus Grim.
Welcome to Crimea. Qırım'a hoş geldiniz.
Size hoş geldiniz.